Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bana en çok gelen sorulardan birisi hangi makinenin sıfırı daha iyi? Bu videomuzda hangi makinenin sıfırının daha iyi olduğunu size göstereceğiz. Bunun için de saç sakal uyumlu olan 4500 modelini seçtik. Yanında da 1058 modelini seçtik. Ben bu makinelerle sakalımı keseceğim. Önce saç sakal uyumlu olan 4500 modeliyle sakalımı sıfırlayacağım. Onun üzerinden de 1058 modeliyle geçiş yapacağım. En azından hangi makinenin daha sıfır aldığını size göstermiş olacağız. Hem de bu cevabın sonucunu öğrenmiş olacağız. 1058 daha sıfır diyorum herkese tercih etmesi için. Yani önerdiğim makinelerden birisi. 45.0 da çok güzel. 4500 modelimiz de çok güzel. Bu saç sakal uyumlu olan, yani şimdi şunu diyebilirsiniz. Diğer modellerde de aynı mı? Bunlar sabit dişli arkadaşlar. Yani arkadan vidalı ama sabit dişli olduğu için ortalama sıfır ayarları genellikle aynı oluyor. 1058'in sıfırını ben çok beğeniyorum. Birebir kendi kullandığım bir ürün. O yüzden sizlere de bu video aracılığıyla göstermiş olacağım. Hangisi daha sıfır kesiyor diye. En azından siz de görselde görmüş olacaksınız. Ona göre kararlarınızı daha rahat verebilirsiniz. İsterseniz hep beraber tıraşımıza geçelim. Hep birlikte sonucunu görelim. Evet arkadaşlar, ben tıraş için hazırlandım. İsterseniz tıraşa geçelim. Hep birlikte de sonuçlarını görelim. Önce saç sakal uyumlu olan Powertec 4500. Arkadaşlar bu makinelerin farkları milimlik farklar. Şöyle çekersem gördüğünüz gibi saç sakal makinesinin kestiği sıfır bu şekilde. Şimdi 1058'de bir de üstünden geçiş yapalım. Bakalım arasında ne kadar fark var.
Bu makine herhangi bir teni çekme, çizme, herhangi bir şey yapmıyor. Şöyle de çekersen, şöyle 4500'ü aldıktan sonra hala bu makine kesmeye devam ediyor arkadaşlar. Şöyle bir de yüzümü çekersen. Yani jilete yakın alan en iyi makinelerden birisi 1058'dir. Dediğim gibi aralarında çok büyük farklar yok. Milimlik farklar. Ama kimi makine almak isteyen arkadaşlar özellikle sıfırın çok iyi olmasını istiyor. Bu videoyla da en azından size bunu göstermek istedik. Yardımcı olmamızı isterseniz YouTube yorumlar bölümünden, Instagram sayfamıza DM yoluyla bize ulaşabilir. Sipariş edebiliriz, sipariş alabilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için sizlere teşekkür ederiz.